Çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, karpuz zaman içinde İngilizler ve Amerikanlar aynılıktan birbirleriyle savaşırken iyiler ve kötülerin savaşında zenginler fakirlere eser olmuş.
I watched them fight and die in the name of freedom. They speak of liberty and justice, but for who?
Ve Osmanlı Zülkarneynlerden bir asker göndermiş. Onun adı Akali'ymiş. Sadece bir asker. Bütün savaşın sonucunu değiştirecek tek asker. Zalimlere karşı bir iyi. Düşmanların arasına bir ok gibi girmiş. Büyük bir savaş için safların arasına seri bir şekilde dalmış. Dediklerine göre bir orduya bedelmiş. Düzenli bir orduyu dağıtmış. Bunu gören düşman askerleri, tabi bunlar aynı soydan normalde, İngilizlerle İngilizler savaşıyor. Hemen savaş düzenine geçmişler. Akali çok büyük savaşlar vermiş. Düşman onu bir türlü alt edemiyormuş. Bazılarına göre efsane, bazılarına göre bir kahraman. Akali dedem hep şöyle derdi. Düşmanın komutanını vuracaksın ki ordu dağılsın ve korksunlar. Her zaman en güçlüye saldıracaksın. O da öyle yapmış. Okunu çekmiş ve düşmanın tam omzundan vurmuş. Atından düşen düşman onu sislerin arasında görememiş bile. Ve son darbeyi vurmak için yanına yaklaşmış ve canını almış. Size bugün efsanevi komutan Akali'yi anlattım. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açın.